Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de Out of Range hatasını çözeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çözümlere geçmeden önce ekranda gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Ve aynı zamanda herhangi bir sorunuz falan olursa bu video ile alakalı değil sadece başka oyunlarla da ilgili olabilir. Bu sorunları lütfen yorumlar kısmında belirtin. Şimdi videomuza geçelim. Evet, bu hatanın iki tane çözümü var arkadaşlar. Birincisi olmazsa ikinci çözümü deneyebilirsiniz. Ben şimdi ilk çözümden hemen başlayayım. Bunun için bu bilgisayar kısmına geliyorsunuz. Bu bilgisayara girdikten sonra belgeler klasörüne giriyoruz. Rockstar Games, rdr2, burada Settings kısmı ve en altta bulunan sistem XML olan böyle bir dosyamız var. Bunu hemen çift tıkladım. Not defteri olarak açıyorum. Not defteri olarak açtığım zaman zaten out of range ekrana sığmama hatası oluyor arkadaşlar. Bu yüzden şu ikisiyle işimiz var. Yani ben de mesela 1920 1080 hangi ekran çözünürlüğünde oynuyorsanız onları buraya yazıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Kayıttan sonra oyuna girmeyi deniyorsunuz. Eğer bu hata çözmezse, yani bu hatanızı çözmezse oyunu Steam'den aldıysanız hemen Steam'e geliyoruz. Kütüphane. Ve buradan direkt Red Dead Redemption 2'ye geldim. Sağ tık yapıp özellikler kısmına geliyorum ve burada gördüğünüz gibi başlatma seçenekleri kısmı var. Buraya hemen tire pencereli ekran olarak hemen böyle Windows yazıp pencereli ekran olarak oyunu açıyoruz. Yani bunu da bu şekilde kapatıyorum ve pencereli ekran olarak oyunu açıp oradan çözünürlüğümü, kendi ekranım çözünürlüğünü ayarlıyorum. Bu şekilde bu hatayı çözebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.